Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel bir şey var işte. Arkadaşlar yanıma Ömer Faruk veya Osman Alp'i almamı istiyorsanız, yani tanımak istiyorsanız yorumlara yazın. Oğlum <coughs> Penny değişmiş. Allah Allah. Yesi de başka bir yere bak. Nasıl lan? Lan bu. Bu böyleydi değil mi? Bu. Aynı. Aga Penny değişmiş. Aga al Penny'yi bir el girelim. Ay. Avcılar. Yeni gelmiş avcılarda görün vardı ama girelim bitirelim. Ay. Arkadaşlar sabahın körü. Dünkü videom ben en fazla baktığım yeri görüntülemeydi. Bu videodan sonra bakacağım. Al sana Mario ilk puan. Avcılar. Ay. Ayol. <coughs> Geliyor geliyor. Düşman için. Aa! Ayol! Gel lan buraya. Güzel oyun oğlum. Şurada biri var. Dynamike gel buraya. Dynamike gel buraya. Dynamike. Ben aldım onu. Sen alamadın. Birinci olacağım lan. Şuraya koş. Aga yendiler. Ama benim takım arkadaşım yoktu. Bana ne, bana ne. Hile hile. Benim takım arkadaşım yoktu.
Şimdi bitirdim lan sizi. Bu alacağım. Görev de yapacağız. Güncellemeyi gördüm. Hemen güncellemeyi yaptım arkadaşlar. ID'mi verdim arkadaşıma. Konuştuk falan, sonra da işte videoyu çekiyorum. Aga ortada kaçtım ben. Sıkıntı yok. Lan yürü. Yürü git. Hain. Aga çok düşüyorum şu an. Onda onun. Seni öldürmem lazım. Seni öldürmem lazım. Arkadan saldırıyor ya. Hain. Hain. Allah sana. Oh be yedi. Yok edildi. Oh be ikinci oldum. Hop. Da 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 da. Öldürdüm seni. Hadi. Gel buraya. <coughs> Yendiler ya. Ne bak. Aga bu arada maskeler çok yakışmış ha. Yakışıklı olmuşlar. Lan al lan buraya. Gel lan buraya. Kervan. Bu gece de kervan. Kervan dolusunu ver lan. Şirketin gidiyorlar. Ekran. Ol lan. Keşke arkadaşlar şey olsaydı. Mesela 4 şeyi kaldı kralın. Onu öldürünce onun yükünü alabilseydik. Buz çıkmış birine bas. Mete. Meteomiros. Meteomiros. Mete gel lan buraya. Metecik, Metecik seni sever. Etecik.
Mete Mete Mete. Seni sever Mete. Bari bir kişi alayım lan. Heh. Bari bir kişi lan. Ah be, bir kişi aldım. Ah. Oğlum öldürüyordum lan. Mete Miros. Ben oynamayacağım. Çift. Gıcık oldum ya. Mete Miros. Metecik, Metecik, seni sever Etecik. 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 Aga neden daldın ki onlara şimdi? Ne gerek var? Ben gidiyorum buradan ya. Orada, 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 orada. Kaç, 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 kaç. Gel lan buraya. Kervan olsun ver lan şimdi. Ekran. Rockies. Adım. Tamam güzel. Böyle devam. Arkadaşlar burada 6000 arkadaşlar bu videoya 15 like gelirse bugün akşam canlı yayın yapacağım. Ve en az bir saatten az olmayacak. Bu arada şu bugün bak 15 like gelirse like. Bugün akşam canlı yayın yapacağım. Hem de değişik değişik oyunlar oynayacağız.
Arkadaşlar arkadan ses gelebilir, özür dilerim. Aldım ben bunu ya. Selam. Takım arkadaşım bırakmış öyle seni. Adra Evan Rampage Tako Tako Süper Gay Elma Gay. Anla. Küfür ediyordum az kalsın. Ana oldum böyle. Ananı. Tabii. Püh. Bir kişi öldürebilirdim. 6 ise 3 kişi öldürmem gerek ve bu eli kazanmam gerek. Sen başarabilirsin. Senin gücün de var ve sevgin de var. Senin gücün ve sevgin de var. Ben aldım, ben aldım. Gel lan buraya. Kervan da olsun oradan şekilde oluyor. Canım az beyler. O. Allah gelmiş buraya. Sıktım gelmişti. Aynanın arkasından gidiyor. Burada biri var. Bakalım. 5 savaş ne lan? Savaş kazanmış. Metamiros. Ay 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 ay. Ay. Ay.
Arkadaşlar bu arada benim arkadaşımın şeyi telefonu olsun, o da World Survivor yükleyecek ve yapı kapışması yapacağız. Ama bak el emeğimizle yapacağız, doğru söylüyorum. Gel tamam. Oyunu Jojo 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 Siri Jojo Siri 10. Bir tane kanalı takip et. Bebe kanalıymış. Çıkacağımı takip etmedi. Bebe kanalları benim için değil. Metal Miral Jojo. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. İyi görüşürüz. İyi görüşürüz.